Sanırım. O yüzden hızlıca başlayalım, bitirelim, sizlerin de vaktini almayalım diye düşünüyoruz, sizler için de uygunsa. Faaliyet raporunu hazır mı videomuz? Artık ekrandan yansıtacağız. Hem biz uğraşmayalım okumakla, anlaşılıyor anlaşılmıyor. Hem de görsellerle birlikte nerede ne yapıldı belli olsun diye. Buyurun lütfen. Görüyor musunuz?
Ocak ayı faaliyet raporları, Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü faaliyet raporu. İlçemiz genelinde su arızaları, rutin sondaj denetimleri, depo kontrolleri yapıldı. Muhtelif mahallelerde 10 adet su abonelik bağlantıları gerçekleştirildi. Vatandaşlardan ve şeffaf masadan gelen talepler incelenip müdahale edildi. Çamlıca Mahallesi 1517, 1518, 1590, 1592 sokaklarda toplam 150 metre, Barbaros Mahallesi 2022 sokakta 130 metre kanalizasyon ana hat çalışması ve 3 adet muayene bacası yapıldı. Vatandaşlardan ve köylerden gelen talepler doğrultusunda vidanjör hizmeti verildi. Fen İşleri Müdürlüğü faaliyet raporu, parke tamiratı ve yapımı, Alaaddin, Yörükler, Yunus Emre, Fatih, Çavuşlar, Barbaros, Konak, Çamlıca, Pazar, Yeni Mahalle, Mehmet Akif, Karayvattaş ve Onaç mahalleleri olmak üzere 30'dan fazla bölgede 2850 metrekare parke tamiratı yapıldı. Asfalt yama ve sıkıştırma. Bucak genelinde cadde ve sokaklarda ay içerisinde ihtiyaç duyulan ve onarım gerektiren yerlere ortalama 6 ton asfalt yama ve sıkıştırma işlemleri ara verilmeden sürdürüldü. Hacı Sarılar Mezarlığı çalışmaları. İstinat duvarının 120 metrelik kısmının yapımı tamamlandı. İstinat duvarı arkası dolgu çalışması yapılıyor. Yol açma ve tesviye çalışmaları, Atilla Deliktaş mevkii ve bölge trafik noktası karşısı yan yollarda, Mimar Sinan Mahallesi ve Alaaddin Mahallesi Sazak mevkiinde yol açma ve grayderle tesviye çalışmaları. Parke çalışmaları, Sanayi Mahallesi, Motosikletçiler sitesinin güneyinde kalan sokak, Oğuzhan Mahallesi, 3905 sokakla Çamlıca Mahallesi, 1653 sokakta 1000 metrekare parke ve kaldırım çalışmasıyla diğer kaldırım sökme işlemleri tamamlandı. Hacı Sarılar Mezarlığı'nda istinat duvarının 120 metrelik kısmı tamamlandı. İkinci kademe için temel ve perde duvar çalışmaları devam ediyor. Pazar Mahallesi'nde 1, Çukur Mahalle'de 1 olmak üzere toplam 2 adet tehlikeli ve metruk yapının yıkımı tamamlandı. Destek Hizmetleri Müdürlüğü Faaliyet Raporu. Perşembe Pazarı ikinci katında kuzey cephede toplam 90 metrelik dış cephe kapatma çalışması tamamlanmıştır. Diğer cephelerdeki çalışmalar ise planlanan şekilde devam etmektedir. Temizlik İşleri Müdürlüğü Faaliyet Raporu. Ocak ayı 2026 dönemi içerisinde toplam yeni 55 adet çöp konteyner konulmuş olup 14 tane de tamirat yapılmıştır. Ayrıca Ocak ayı içerisinde ilçe merkezinden toplam 1.756.274 kilogram çöp toplanmıştır.
Park ve Bahçeler Müdürlüğü Faaliyet Raporu, Şirinler Parkı, Oyun Grubu Beton Döküm Çalışması, İncirhan Mesire Alanı Oyun Grubu Kauçuk Döşeme Çalışması gerçekleştirildi. Fatih Gençlik Parkı, Mehmet Akif Parkı tel çekim çalışması tamamlandı. Yeni Mahalle, Barbaros, Çavuşlar ve Çamlıca mahallelerinde ağaç budama çalışmaları, sanayi sitesinde ise ağaç kesim çalışması yapıldı. İlçe genelinde aylık program dahilinde parkların genel temizlik, bakım ve onarım çalışmaları devam ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Faaliyet Raporu. Kaymakamlık Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıf Müdürlüğü aracılığıyla 41 aileye toplam 1650 kişilik yemek dağıtımı yapıldı. POMEM hazırlık kurs kayıt alımına başlandı. 15 ve 30 Ocak tarihinde toplam 32 yaşlı ve engelli vatandaşımıza evde berber hizmeti verildi. Hoş geldin en küçük bucaklı hemşerim paketi 6 vatandaşımıza teslim edildi. Yarı olimpik kapalı yüzme havuzumuzda çocuk kursu 27 kişi, erkek kursu 5 kişi, günübirlik giriş 12 kişi, serbest yüzme 23 kişi olmak üzere kayıt alındı. Yarı olimpik kapalı yüzme havuzumuza özel kurs için 54 kişi kayıt yaptırdı. Kent lokantamız Ocak ayında 3182 kişiyi 4 çeşit yemekle buluşturdu. Sentetik buz pistine 262 kişi geldi. Mezarlıklar Müdürlüğü Faaliyet Raporu. Ocak ayında 19 adet cenaze defni yapıldı. Şehir içine 31 adet, şehir dışına ise 7 adet cenaze nakli gerçekleştirildi. 20 adet taziye çadırı cenaze evlerine kuruldu. Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü Faaliyet Raporu. Bir aylık sürede alınan 16 ihbar değerlendirildi. Toplam 137 adet köpek hayvan bakım evimizde müşahedeye alındı. Bakım evimiz Ocak ayı içerisinde DKMP ekiplerince 2 defa, İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından ise 3 defa denetlendi. Bakım evimizin çalışma izin belgesi düzenlendi. İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü. Faaliyet Raporu. Atık Su Arıtma Tesisi. Atık Su Arıtma Tesisine Ocak ayı toplam 208.976 metreküp ay, günlük ortalama 8.037 metreküp gün atık su girişi olmuş ve %90'ın üzerinde verimli arıtma işlemi gerçekleştirilmiştir. Çevre ve Sıfır Atık Birimi Ocak 2026 ayı içerisinde 35 adet kullanılmış kıyafet kumbarasından 1425 kilogram tekstil atığı toplanmıştır. Geri dönüştürülebilir atık toplama birimi Ocak ayı içerisinde 32.360 kilogram geri dönüştürülebilir atık belediyemiz ekipleri tarafından toplanmıştır. İhale kapsamında sözleşme imzalanan geri dönüşüm firmasına toplam 32.360 kilogram geri dönüştürülebilir atık teslim edilmiştir. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü Faaliyet Raporu. 8 adet yıkım ruhsatı, 22 adet yapı ruhsatı ve 3 adet kaçak yapı tespit tutanağı düzenlendi.
Teşekkür ederiz. Bundan sonra hem yapılan işlemler görünsün, nerede çalışma yapılmış onları da hem vatandaşımız hem sizler görün diye artık böyle gideceğiz. Mevlüt Bey teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık. Güzel bir video olmuş. Evet, şimdi Ayşegül Hanım'ın bir mazereti var. Mazeretini bize bildirdi. Onun harici bütün meclis üyelerimiz burada, yeterli çoğunluk vardır. O yüzden olağan meclisimizi açıyoruz. Buyurun, birinci maddeden başlayalım.
Gündemin birinci maddesi, Onaç Mahallesi Dere Güzergahı'nın imar planının işlenmesi konusunun görüşülmesi. Burdur ili Bucak ilçesi Onaç Mahallesi sınırları içerisinde tespit edilen güzergahlarda yağışlı havalarda ve kış aylarında yüzey sularını yönlendirecek bir kanal bulunmaması nedeniyle suların kontrolsüz akışı sonucu vatandaşların mağduriyet yaşadığı tespit edilmiştir. Bu doğrultuda belirlenen güzergah ve yolun plan kararı ile güvence altına alınması, kanal düzenlemesinin yapılması ve kanalı etkileyen donatı alanlarının yeniden düzenlenmesi amacıyla Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin 26. maddesi hükümleri kapsamında 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin görüşülmesi gerekmektedir. Mehmet Ali Kurt tarafından bilgi verilecektir.
Değerli başkanım, değerli meclis üyeleri. Bilindiği üzere Onaç Mahallesi'nde <laughs> yüzey sularının yönlendirilecek bir kanal bulunmamasından dolayı burada Barbaros Mahallesi'nde bir sel felaketleri oluyordu. Orada bir su baskınları oluyordu. DS ile yapmış olduğumuz görüşmeler sonucunda şu pembe boyalı olan yerlerde aşağıya kadar Kırançay'a bağlanacak şekilde buradan bir dere güzergahı işlenmesi görüldü. Burada bu şekilde Oğuzhan Plastiğin hemen yan taraftaki 12 metrelik yoldan Kırançay'a bağlanması için bir dere güzergahı planlanmakta. Bunun da İmar Komisyonu'nda değerlendirilmesi gerekmektedir. Buradaki derenin işlenmesi gerekiyor planımıza buradaki aksaklığın giderilmesi için.
Önceden de var değil mi? Böyle dere şeyi orada.
Güzergah belli olmamıştı.
Ha, tamam.
Şimdi şöyle, burada imar uygulaması da yapamıyoruz. DSİ'den biz bu planı istedik değil mi müdürüm?
Evet, 3 tane güzergah.
Sağ olsunlar verdiler. Şimdi işletmemiz gerekiyor. Bu bağlamda da İmar Komisyonu havalesi gerekmektedir. Gündemin birinci maddesinin İmar Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Geçmiş olsun müdürüm bu arada. <laughs>
Tamam.
Gündemin ikinci maddesi.
Teşekkür.
Gündemin ikinci maddesi. Şehir içi okul servis ücreti belirlenmesi konusunun görüşülmesi. Bucak Servisçiler Kooperatifi'nin ilgili sayılı yazısında 2025-2026 eğitim öğretim yılında akaryakıt, bakım, onarım, yedek parça ve benzeri giderlerde meydana gelen artışlar nedeniyle okul servis araçları servis ücretlerine %10 oranında zam yapılarak güncellenen fiyat tarifesinin onaylanması talep edilmektedir. Bahar Günaydın tarafından bilgi verilecektir.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, geçtiğimiz yıl Eylül ayında 2.9.2005 tarih 87 sayılı meclis kararı ile servis ücretlerine %25 zam yapılmıştı en son Eylül ayında.
Mikrofon açsana.
Şimdi tekrardan %10'luk bir zam talep edilmektedir Servisçiler Kooperatifince. Güncellenen fiyat tarifesinin de belediye meclisince onaylanarak yürürlüğe girmesini istemektedirler kendileri.
Hı hı.
İsterseniz fiyatları da okuyayım başkanım.
Tamam.
Eski fiyatlar sabah öğle akşam rehber personeli 4125 TL'den 4538 TL olmasını talep etmektedirler. Sabah akşam okul öncesi rehberli personeli 2625 TL'den 2888 TL'ye çıkarılmasını, sabah öğle akşam 2500 TL'den 2750 TL olmasını talep etmektedirler. Bu şekilde.
Ulaşım Komisyonu.
Ulaş.
Tamam, teşekkür ederiz.
Evet.
Bu konuda Ulaşım Komisyonu'na havale edilecek.
Komisyona havale.
Gündemin ikinci maddesinin Ulaşım Komisyonu havalesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Evet, iki tane gündemimiz vardı. Söz almak isteyen meclis üyemiz var mıdır? Buyurun.
Başkanım şey sorayım, komisyon havale oldu ya şimdi.
Hı hı.
Şimdi mi yapacağız sonra mı? Bir dahaki meclise mi? Bir dahaki
Şimdi şöyle, özellikle böyle fiyat konularında ben şunu rica ediyorum sizden, daha önce de söylemiştim. Yetkili oda başkanları, kooperatif başkanları ya da yetkili mahalle muhtarı her neyse onlarla birlikte komisyon toplantısı olursa daha doğru karar çıkar diye düşünüyorum. O yüzden bence Ulaşım Komisyonu'na havale edilip başkanımızla birlikte toplanılması daha doğru olacaktır. Tamam, ben teşekkür ederim. Var mı efendim başka sorusu olan? Tamam. Evet, Şubat ayı meclisimizin sonuna geldik. Şimdiye kadarki en <laughs> kısa meclisimizdi. Efendim? Evet. <laughs> Normalde bir gündem vardı, ikincisi sonradan <laughs> geldi. Hatta dedik ki acaba bir sonraki mecliste mi toparlasak hepsini? Sonra Servisçiler Odası'nın teklifi gelince bu mecliste yapmaya karar verdik. Geldiğiniz için, katıldığınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Şubat ayında sadece bir sevgililer günümüz var. Başka da öyle önemli bir gün bildiğim kadarıyla yok değil mi? Yanlışım varsa düzeltin. O yüzden O yüzden 14 Şubat'ta sevgilisi olan, eşi olan, kocası olan kim varsa kutlasın. Birlikte güzel ömürleriniz olsun diye temenni ediyorum. Bir de kapanışı bildiğiniz gibi 6 Şubat depremi yaşadı bu memleketimiz. Çok büyük facialar atlattı ve 11 ilin tamamını etkileyen çok büyük bir depremle karşı karşıya kaldık. Ve bu durum aslında bizim sorumluluğumuzun ne kadar ağır olduğunu hatırlatıyor bize. Bunu tekrar hatırlamakta fayda var. O yüzden İmar Komisyonumuzun gerek başta olmak üzere diğer bütün komisyonda görev alan meclis üyelerime gayretleri için teşekkür ediyorum. Alacağımız her kararda bunları önceleyerek, bu programları önceleyerek yaparsak sadece memleket bizim değil, herkesin güvenliği de bize emanet. Herkesin sağlığı da bize emanet. Bu bağlamda verdiğiniz emekler için teşekkür ediyorum. Rabbim bize bir daha böyle bir felaket yaşatmasın diye temenni ediyorum. Kaybettiğimiz bütün vatandaşlarımıza da başsağlığı diliyorum. Ayrıca Ramazan ayına da giriyoruz. Mübarek Ramazan ayımızda Rabbim memleketimize huzuru, barışı, bereketi getirsin diye temenni ediyorum. Şimdiden tüm İslam aleminin Ramazan ayını ve Ramazan bayramını şimdiden kutluyorum. Katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.